Aynı duaya bakayım abisi.
Allah'ım büyük babamın babasının yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım büyük babamın babasının yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım büyük babamın babasının yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım büyük babamın babasının yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım büyük babamın babasının yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Etkileniyor musun? Şöyle de, Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım de.
Ben mi? Ne diyecektim?
Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Devam et, devam et.
Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin başkalarına yaptığı kınamadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Zorlanıyor mu bunu söylerken? Peki e, e, senin haberin olmayıp da annen adamış olabilir mi? Ve baban adamış olabilir mi? Mesela çocuklara çok düşkün olup da işte küçükken falan he?
Bizim çocuklarımızı mı? Yok zaten durumları öyle iyi olan bir ailem yok.
Oruç falan adamış olabilir mi?
Adak dediğim gibi hocam yani biz çok adak adamayız yani böyle. Şu olursa şu olsun, bu olursa bu olsun.
Yemin
Yemin.
yemin kefaretin olabilir mi?
Hiç yalan yere yemin ediyor mu?
Yalan yere yemin ediyor, evet.
Çok yapıyor mu bunu?
Son zamanlarda işte dediğim gibi.
Hocam ben bunu ben banyodan çıkarken ıslak saçları sürekli bir anda görüyorum.
Yani son bir senedir yani.
Hı hı.
Yani böyle beyaz işte saçları önüne düşmüş. Banyodan çıkarken yani bir anda musallatı kuvvetini gördüm.
Hı hı.
Ee, evde de bir şeyler görüyordu sürekli. Korkuyordu.
Sana e, bu rahatsızlıklar yoğunlaşmadan önce sana el kaldırdı mı?
Kaldırdı.
O zaman gir. Ondan sonra kötüleşti değil mi?
Yani gittikçe, yani diyorum son bir senedir çok yani görmediğimiz hiç yani
Ama işte o el kaldırmadan sonra oldu değil mi olay?
tam olarak hatırlamıyorum. Yani gittikçe fazlalaştı hocam. Gittikçe fazlalaştı.
Şu an zirvede.
Bazı şeyleri vardı.
Yani artık şu an
Kur'an-ı Kerim okurdu, namaz kılardı. E şimdi namaz dediğim zaman kalkıyor.
Kur'an dinleyemiyor.
Önceden gene hani bir kılardı bir kılmazdı. E şimdi
İftiradan seksen değnek sen yiyeceksin. seksen değnek sen yiyeceksin. Babaya el kaldırmadan seksen bir daha yiyeceksin. Dinliyor musun hocam?
Yani dinliyoruz da.
Anneye el kaldırmadan bir seksen değnek de sen yiyeceksin.
Yani
Nasıl yani?
Ondan sonra soya asıl geriye geleceğiz. Başınızda evlendiğinizden beri dönen belanın kalkması için de yedi gün söylediğim duayı yapacaksınız. En son gelen ona sana el kaldırması. Ee, sana gelen zanna düşmen, şüpheye düşmen de sana geldi. Babaya el kaldırdığında ki o arada araya girdin, bir fiil yaptın, sana geldi. Ondan sonra iftira ettin de bir ikinci kez de sana, aslında ailede en sorumlu olan sensin.
evet. Ben
zan da şöyle hocam yani
Ondan sonra da e, soy üzerindeki o beddua lanetini kaldırmak için bütün ölmüşlerin ruhuna Yasin-i Şerif, onların hayrına oruç bedenlerdekini atacak. Ee, onların hayrına verilen sadaka gelen belayı def edecek. Onların adına yapılan tövbe istiğfarla beddualar kalkacak. Kabir ziyaretinde olayın şoklaması yapılacak. Ondan sonra üzerinizde hiçbir etki yok.
İnşallah çocuk düzelemedi. Biz ondan problemimiz çok az.
<laughs> Hocam en kolay düzelecek olan o.
Vallahi bütün bizim yani hayatımız
<laughs> En kolay düzelecek olan o.
yani inşallah bir gün.
Mehmet bir de şey söyleyeyim mi?
En kolay düzelecek olan o. İçinden geri konuşan ses kesilirse normale döner değil mi her şey?
Evet.
He, onu keseceğim ben şimdi, tamam mı? O bir senedir konuşuyor değil mi?
Evet.
Annene el kaldırdıktan sonra kötü. Değil mi? Hatırlıyor musun akıllı kız? Yerini hissediyor olabilir misin?
Aynı.
Nefesini kesiyorum şu an.
Yani çok değil.
He?
Çok değil yani.
Diğer solla sağ aynı mı? Sola bak abla. Oraya bastırdın mı?
Orada da var ama aynı sanki eşit gibi.
Eşit değil mi?
Eşit gibi.
O dönemde o farklı bir enerji. Bak onu şimdi kaldıracağız. Bir kalk.
Bu çocuğun olaylarında çok sıkıntı yaşadığında ya e, böyle bir lanet olsun böyle hayata falan filan ağzından bela ve lanet kaçırdığın oldu mu?
Olmuştur.
Onlardan bir tövbe et, bir daha bakalım.
Bazen çok
Ondan kaynaklı olabilir. Aç ellerini abi.
Olabilir.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım üzüntü ve kederle,
Allah'ım üzüntü ve kederle, kızgınlık ve öfkeyle kendime, yaşamaya, dünyaya gelmeye, var olmaya, evliliğe, eşime,
kızgınlık ve öfkeyle kendime, yaşamaya, dünyaya gelmeye, var olmaya, evliliğe, eşime, eşimin anne babasına, kendi anne babama, çocuklarıma, çocuk dünyaya getirmeye,
eşimin anne babasına, kendi anne babama, çocuklarıma, çocuk dünyaya getirmeye,
kızdığım ve öfkelendiğim insanlara,
kızgın ve öfkelendiğim insanlara,
çocuğumu dünyaya getirdiğim güne,
çocuğumu dünyaya getirdiğim güne,
evlendiğim güne,
evlendiğim güne,
iftira edip günahını aldığım insanlara,
iftira edip günahını aldığım insanlara,
yaptığım bütün beddualardan,
yaptığım bütün beddualardan,
bela ve lanetlerden,
bela ve lanetlerden, kendi adıma, çocuklarım adına, zürriyetim adına,
kendi adıma, çocuklarım adına, zürriyetim adına, zürriyetimden evlatlarına,
zürriyetlerimden evlatlarıma,
zürriyetimden evlatlarına, tüm beddua edenlerin adına,
zürriyetimden evlatlarına, tüm beddua edenlerin adına, kendi adıma, zürriyetim adına
kendi adıma, zürriyetim adına tövbe ettim estağfirullah ya gaffar.
tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar.
Devam et, devam et, devam et, devam et.
Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar.
Allah'ım, Allah'ım kusurumuzu affet.
Allah'ım kusurumuzu affet.
Bizi kendine kul kabul et.
Bizi kendine kul kabul et.
Emanetini alma zamanına kadar
Emanetini alma zamanına kadar
bizi emanette emin kıl.
bizi emanette emin kıl.
Lillahi Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillah.
Şimdi bir daha Ozan abi bir daha bir kontrol edelim.
Tamam.
Akımın şu an düşmüş olması lazım. Öfkeyle ağzımızdan çıkan sözlerin her biri bir enerji olarak vücudumuzda kalıyor. Var mı şu an ağrı?
İyi, çok iyi.
Şu an normale döndü değil mi?
Yani ya normalde birazcık bastırmanın ağrısı var ama
Bastırıyorum ben.
Çok sert bastırma.
Çok değil çok.
Zaten yaş da var, hassas bak. Bir dakika.
Yok yok. Sizin gibi bastırıyorum.
Şu an var mı abi?
şu an deminkine göre çok iyi.
Şu an iyi. Şurada var bak. Şu duruyor.
Yok, oh, oh.
Görüyor musun? Bu bunun akımı. Şu soy var ya.
Oo.
Soydan yapılan beddua, mürüvveti her görende mürüvvette sıkıntıyı çektirir. O sağ taraftaki e, zürriyet ve soyun adına sadaka verildiğinde, onların hayrına oruç tutulduğunda, Yasin-i Şerifler okunup kabir ziyaretleri yapıldığında o biter.
İnşallah hocam.
O bu buradaki vuruyor oraya.
Evet, uğraşıyorum.
Ama şu an vücudunda böyle bir ağırlığın kalktığını fark ediyor musun abi?
Evet, hissediyorum. Hakikaten, hak, hakikaten hissettim yani.
Yani normal şimdi sen o ağırlığı yıllarca çektiğin için e, bu gibi düşünüyordun.
Aşırı yorgunluk, aşırı yorgunluk, halsizlik, yorgunluk.
Aşırı halsiz ve yorgun sürekli böyle düşünüyordun ama şu an bir doktor olarak değerlendi.
Evet. Evet, evet.
Vücudundaki o akımın kalktığını veya böyle bir radyasyon gibi bir şeyin vücudundan.
Yani rahatladım hissediyorum ama işte bir zaman geçecek ki bakayım acaba günler içinde ben daha mı rahatlayacağım?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu e, sinerji bende devam edecek mi? Yani bu hafiflik.
Evet şey yani bu yani böyle rahatlamayı günler içinde hissetmem lazım.
Bu önemli. E, bunu aynen yaşarsın. Sen kendinde bir rahatlama hissettin mi?
Yok.
Sen genelde sakindin.
Yok.
Ee, kızdığı zaman çocuğa bir beddua yapmış olabilir misin?
Estağfurullah.
Tövbe ettin mi onlardan?
Yani sürekli estağfurullah lazım.
Özellikle yaptığın bedduadan tövbe ettin mi?
Özellikle evet.
Allah'ım kızıma şu beddua yaptım bundan tövbe ediyorum dedim mi?
Evet. Evet, evet, evet. Affet Allah'ım dedim yani.
Tamam işte. Güzel. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Reçeteyi verelim. Ee, sadaka, kurban, Yasin hepsini bitirin. yedi günlük bir reçete. Bitirdikten sonra e, gözlemleyin. E, sorun olursa benim yanımda. Zannetmiyorum pek sorun olacağını.
İnşallah.
Sizin üzerinizdeki o enerjide, e, o eve bir relakslık, bir rahatlık, e, sanki gözünün önünden bir perde kalkmış gibi o da kalkar ondan sonra.
İnşallah gelir.
İnşallah hocam. Evde hani durmamak istememesi eşimin, e, kızım da öyle mesela. Evde durmak istemiyorlar. Bizim için problem yok mesela. İkimiz de.
Beddua eder, eviniz barkınız olmasın, yurdunuz yuvanız olmasın, huzur içinde oturamayın, bilmem ne falan filan.
Bedduadan olabilir değil mi?
Beddualarda o kadar lanet çeşidi var ki.
Bu bedduanın tesiri, yani ceza amelin cinsindendir. Bize gelen cezalar soyumuzun yaptığı bir takım beddua ve lanetlerin etkisinde kalıyoruz.
Onları kaldırmamız lazım yani.
İşte onu da böyle güçlü bir dua. Yani bütün zürriyetin adına ben size bir reçete vereceğim yedi günlük. Bir yedi gün oruç var onda. Bir kırk bir Yasin. Bir kabir ziyareti. Ölmüşlerin hayrına kesilecek bir kurban. Ondan sonra o enerji kalkıyor. Sonra evde hiçbir şey yok.
İnşallah.
İnşallah.
Bir de evde kesinlikle muska falan hiçbir şey bulundurmayın.
Hocam ben bir rüyamı anlatabilir miyim?
Anlat abi.
Bundan bir iki ay önce yani sürekli dua ediyordum sıkıntılar için.
Hı hı.
Belli zikirler yapıyordum. Tövbe estağfurullah. Bir gün gece rüyamda şey e, içeri girdi. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez.
Hı hı.
Evde bir şeyler gösterdi. Bunları atın dedi. Herhalde ben muska diye şey yapıyorum. Ondan sonra güçlü bir dua okudu. Evde bir nur peyda oldu. Sonra hanıma dedim ki hemen şükür secdesine varalım, bütün sıkıntılarımız kalktı dedim. Yani herhalde evde bir muska. Ben de evde baya bir avuç topladım, götürdüm bir e, akarsuya, akarsuya.
Bir, bir rahatlama olmuştur ondan sonra. Şimdi o ne biliyor musunuz? Sizin başkalarından büyü yapıldı diye aldığınız günahlar aslında. Niye koyuyorsun? Bize yapılmış büyü de o yüzden. Evlere ben şeytanların, bak şeytanların bu iftira günahından dolayı evlere muskaları naklettiğine şahidim.
Allah Allah.
Bak muskayı yapan yok, eden yok. Ama iftira edildiği için, bak işte diyor ya hani şu ara iki yüz yirmi birde e, onlar her günahkar ve iftiracıya inerler dediğinde, iftiraya düştüğün anda onların senin evine şeytanların muska getirmesine ruhsat veriyorsun.
Şeytan getiriyor.
Ve bütün bu piyasadaki bu medyumlar, cinciler hepsi buna hizmet ediyor yani.
Hiç kimseye kötü zan beslemeyiz.
Korkunç bir tuzak. Ayeti gösteriyorum işte.
Bilmiyoruz, görmedik, o yüzden iftira edemeyiz.
Ayet gösteriyor.
Evet.
Ve ondan sonra içinden çıkamayacağı bir belanın içine düşüyor. O zandan nasıl kurtulacaksın? Şimdi bak gösteriyorum işte, iftiradan sana kısas yaptım ve o orada öyle geçti.
Evet.
Yenge de öyle geçti. Niye bu tuzağa düştü? Günah senin değil ki, istediğin kadar tövbe et. Günah Ahmet Ağa'nın günahı. Günah, günah Mehmet'in günahı.
Ya ama toplumda çok insanda bu var. Sadece bizde değil ki.
Abi çok büyük bir tuzak. Çok büyük bir tuzak yani. Çok büyük. Biz onu yayınladığımız seanslarda belki izlediyseniz görmüşsünüz. Defalarca insanlar anlatıyoruz. Ve e, bu iftira günahından girenler de böyle e, cisimlenmiş şeytanlar oluyor. Vücuda gerçekten ele geçirip, yani görseniz dersiniz ki hocam bu iftiradan yani böyle büyük bir günah yoktur yani. Çünkü günah senin değil yani. Başkasından direkt alıyorsun. Zan ve iftirayla.
Alıyorsun, evet.
Ve ayet direkt onu söylüyor. Günahkar ve iftiracılara diyor yani.
Evet. Günahkar ve
O zaman şahitsiz hüküm veriyorsun. Ama büyü nedir?
şahitsizlik.
Büyü var ama büyüyü şu an e, insanlar para hırsıyla, şöhret hırsıyla, ondan sonra birbirlerine yaptığı beddualarla, okudukları lanetlerle, iftiralarla asıl büyü bu yani. Dilin yaptığı büyü.
Dil büyüsü yani.
Lanet okuyorlar, evet.
Dil büyüsü.
Gıybet ediyorlar, günah oluyor.
Ve böyle çalışıyor sistem yani.
Peki hocam bir sürü evlilikler de bitiyor. Yani hani ne kadar şey olsa da.
İnsanların kendi elleriyle yaptıkları.
Gideceğiz. Gideceğiz.
Kendi elleriyle yaptıkları. Yani insanın başına gelen bütün bela ve musibet. Ben geldim ben buraya mesela bir sürü insan bu seans aldı. Daha önce de aldı. iki binin üzerinde, belki iki bin, üç bin kişi. Bu insanlardan birinin yaptığı büyüyle vücuduna giren şeytan iki bin beş yüz insanda beş tane rastlamış.
iki bin beş yüzde beş tane var.
Bak yani beş yüzde bir.
beş yüzde bir, evet.
beş yüzde dört yüz doksan dokuz tanesi insanların kendi amelleri, günahları ve isyanları ve şirkleriyle geliyor. beş yüzde bir ya. O da zayıf. Yani zayıf. Ve tek duayla ve felak nas'ı okumasıyla veya Allah bana büyü yapanlara ben dünya ahiret haklarımı helal ediyorum. Onlar şeytana ve nefsine uydu. Ben onlara hakkımı helal ediyorum dediği an bozuluyor yani. İsterse bin tane yapsın. Ama diğeri beddua ile gelen, iftira ile gelen mümkün mü yani?
E, e hakkımızı helal etmiyoruz ama biz bize büyü yapmışlar.
Kim yapmış?
Etmeyebilir miyiz? Mesela farz edelim ki yani. Birisi büyü yaptı bize. Ben hakkımı helal etmiyorum mesela.
Abicim şahidin var mı?
Ailemi korumak için. Yapmışsa diyorum hocam, yani diyorum.
Yapmışsa etme canım.
Hakkımı helal etmeyebilirim değil mi? Diyelim.
Yapmışsa etme yani. Ahirette şey yaparsın. Ama onu da ayete göre kul hakları seni cehennet, cennete götürmez. Allah'ın rızası götürür.
Doğru.
Allah affedicidir, affedenleri sever. O zaman sen Allah'ın rızasını istemiyorsun.
Estağfurullah.
Sana zulmedeni veya sana biri bir kötülük yaptığında eğer onu affetmiyorsan, ona kin ve garaz besliyorsan sen Allah'ın rızasını istemiyorsun demektir. Çünkü Allah affedicidir, affedenleri sever. Biri sana kötülük yaptığında sen onu affedeceksin ki diyor. Allah da senin işlediğin büyük bir günahı affetsin.
Hmm, evet.
Yani yine zarardasın yani oradan da.
Doğru.
Bana büyü tutmaz mesela. İstediğiniz kadar mesela insanlar yapsın, binlerce insan. Ben her açtığımda Allah'ım bana bütün kötülük yapmaya kalkan, şeytana ve nefsine uyarak yapan, ben onların hepsini affediyorum. Sen onları ıslah et diye dua ederim. Onlardan bana bir şey gelemez ki.
Doğru.
Rıza güdülünce kötülük de
Yani sadece tek duayla bunu bozuyorsun ama iş bedduaya girince, iş lanete gelince, iş iftiraya girince şeytanlar cirit atıyor. Ki sizi o şekilde kandırdılar yani.
Ve ben oturmadan, bak kalkmadan söyledim size nerede olduğunu. Çünkü artık öyle alıştım ki yani insanları nasıl kandırdığını, şeytanın tuzağa nasıl düştüğünü, bu dedim iftiradan yani başka bir şeyden gelmez. Ve çocuğa da bak enteresan olan, sana kısas yaptığında çocuğun sırtındaki aynı kısas bölgesini tutması ilginç değil mi? Orada bir karıncalanma oldu, bir yanma oldu değil mi orada? Niye? İşte bak sen kendi elinle yaptığını bundan çekiyorsun. Enteresan değil mi?
Kınama mı yapmışız yani? Birini kınadığımız yüzünden.
Hayır abicim, iftirayla başkasından aldığın günah çoluğuna çocuğuna.
Şey, ha, ha günah ha.
Sen şimdi bak diyorsun ki şu bana büyü yaptıysa ki yapmıştır veya inandın, Allah onun belasını versin, çoluğundan çocuğundan çıksın dediğin anda karşı tarafa haksız yaptığın okuduğun bela direkt mazlum çocuğuna geri dönüyor.
Kendi çocuğunu kendisi sıra.
Yani çok büyük bir tuzak yani.
Ha, evet. Evet. Zaten kimsenin dört şahit olmadan günahını almıyor.
Kesinlikle Allah bilir diyeceksin.
Evet, Allah.
Adam geldi bizim eleman.
Tamam gidiyoruz oğlum. Biraz çıkıyorum şimdi.
Kontrol ediyoruz. Şimdi siyasi tarafgirlikten çarpılanlar var. Bir siyasi şey çıktı mesela şimdi. Tamam mı? İşte diyorlar ki e, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Ya kardeşim gözünle görüp dört şahit yok. Var mı? Yok. İftiradan çarpılanların haddi hesabı yok.
Niye? Birbirlerine iftira ediyorlar hep.
Aynen.
Siyasetçi. Tamam yavrum bakayım dur ya.
Fethullah Hoca'nın öz yeğenini aldım ben seansa. Öz yeğeni.
Özyen.
Öz yeğeni. Seanstan burada çocuk zor sağ çıktı.
Allah.
İftiradan kısas yaparken çocuk burada ölüm tehlikesi geçirdi. Bembeyaz oldu kireç gibi.
Allah.
İftiranın kısasını yaparken ve vücudunda şeytan sırtına iki kere dokunduğunda ben çok güçlüyüm beni alamazsın deyip direkt lisanındaydı Fethullah Hoca'nın öz yeğeni.
O üstü yani içindeki şey.
Evet direkt. Ve biz kısasla çocuğu kurtarabildik. Gidiyordu çocuk. Ve şimdi siyasi iftiralar var kardeşim. Şimdi insanlar birbirlerine çok büyük lanetler var.
Evet.
Girmeyeceğim. Mesela işte Tayyip şunu çaldı. Ben bilmem kardeşim, Allah bilir. Ya Fethullah Hoca yağ çaldı. Ben bilmem, Allah bilir.
Evet.
Hiç kimseye yani o siyasi şeylerin içine kesinlikle girmemek gerekiyor.